Bir e, maşallah kazanç ile başlıyoruz diyelim. Emre arkadaşımızdan gelmiş bizlere Saray Rüyası oyununda beş liralık bet ile tekrardan izleyelim. Şöyle tadı damağımızda kalmıştır Allah, hem beş yüz x hem iki yüz elli x ile beraber bir de yanına yirmi beş x sıkıştırınca tabii çok çok güzel bir kazanca dönüşmüş. E, farmdan da bu tarz kazançları almak gerçekten çok çok güzel oluyor. Tebrik ettim Emre arkadaşımızı. Daha da güzel kazançlar olması dileğiyle geçiyorum sizlerle de beraber ikinci oyunumuza. Hangi oyun bizleri bekliyor? Haydi görelim. Haydi hep beraber izleyelim. Bridge Party oyunu ile devam ediyoruz. on liralık bet bizlere Fatih Baran arkadaşımızdan gelmiş. Uzun zamandan beri sesi soluğu çıkmıyordu. Kendisini e, buralarda görmemiz vallahi çok güzel oldu. Umarım güzel de bir kazanç elde etmiştir diyeceğim. Selamun aleyküm aleyküm selam. Zaten ilk spinden daha on dört bin dört yüz lira mükemmel bir başlangıç yaparak adını dağlara yazdırmış diyelim mi? <laughs> Adını kalbime yazdım. Neydi lan o adını? Adını dağlara yazdım yarim. Güzel oyun abi. Seviyorum ya bu oyunu. Gerçekten seviyorum. Yani zaman zaman çok güzel kazançlar verebiliyor biliyorsunuz ki. O güzel kazançlardan bir tanesini izlettiği için bizlere Fatih Baran arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Daha beş spinimiz var. Ee, ilerleyen spinlerde de üç beş bir şey gelirse belki bir ihtimalde olsa yirmi binin de üzerine çıkabilir diye tahmin ediyoruz. Tahmin yürütüyoruz sizlerle. Ee, var mı bir şeyler? Yok, üç beş. üç beş bir şey verdi en azından ya. Ekledi üstüne hemen öyle şık şakla da bitirmedi yani. <laughs> Sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa neyse onu söyleyeceğim bak. Biliyorsunuz da yine de söyleyeceğim. <laughs> Dayanamam. Söylemezsem duramam. Her videoda hatırlatmam lazım. Tebrik ettim Fatih Baran arkadaşımızı. Geçtik sizlerle de sıradaki oyunumuza. Haydi. Sugar Rush oyunu ile devam ediyoruz. Kaldığımız yerden bir liralık bet abi Uğur arkadaşımızdan gelmiş bizlere. bir liralık bet. Aa, çok az sitede vardır biliyorsunuz. Bak Sugar Rush bir liralık bette. Çok çok az sitede vardır. Sizlerin de bu arada Max Win rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalımızdan göndermeyi unutmayın. Telegram kanalının linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda tüm benim oynadığım ve önerdiğim sitelerin güncel adreslerini görüntüleyebilir. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Hepinizi Telegram kanalımıza bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin. Max Win rekor kazanç videolarında biliyorsunuz sizden gelenler kanalımızda yayınlamaya devam ediyoruz. Tek yapmanız gereken tabii ki Telegram'dan bizlere bu kazançlarınızın replaylerini göndermek. Dilerseniz direkt olarak gruplara gönderebilirsiniz, yani grubumuza gönderebilirsiniz. Dilerseniz direkt olarak e, moderatör arkadaşlara iletebilirsiniz. Dilerseniz direkt olarak bana gönderebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz arkadaşlar. Burada tekrardan hatırlatmış olalım.
sekiz x, on altı x'e kadar çıktı çarpanlar. Gayet güzel, gayet hoş. Daha üç spinimiz var. Çok da spin kalmamış aslında. Çarpanlarımız öyle çok çok yüksek sayılmaz ama dur bakalım neler olacak burada. Yeşiller de patlıyor. Oy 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 oy. Hiç gerek kalmamış zaten abi, maşallah diyelim. Mükemmel atmış kalpleri. Bir spinle de bin x'in üzerinde ödemeyi yapmış Uğur'a. Uğur, Uğur, Uğur. Güzel kazanç Uğur. Tebrik ediyorum. Daha da güzel kazançların olur inşallah. Geçtim sizlerle de sıradaki oyunumuza o zaman. Şimdi Forge of Olympus oyunu ile devam ediyoruz. Beşli Scatter kimden? Bedirhan Tanış arkadaşımızdan gelmiş. Bedirhan'ı da uzun zamandan beri Telegram'da çok aktif olmasa da görüyorum. İsmini hatırlıyorum. Nadirdir böyle hani e, ismini hatırladığım insanlar. Bedirhan da onlardan bir tanesi. Yine güzel bir kazançla. Umarım bizlere güzel bir, daha doğrusu yine umarım güzel bizlere güzel bir kazanç izletecektir. Konuşamıyorum bazen. Ben acıktığımda ben değilim ya. Bu yemin ediyorum niye öyle oluyorum bilmiyorum. Son zamanlarda fena acıkıyorum. Bu bir de satın alım. Seviye dörtten başlatmış direkt. Ha, okey okey. Çok oynamadığım oyunlardan bir tanesi Forge of Olympus benim ya. Tercih etmem pek. Niye bilmiyorum. Niye tercih etmem? elli x gitti. Daha, daha kazanç sağlatmadı ki oyun için. Niye tercih edeyim abi? Kazandıracak o zaten buraya atıldıysa, buraya kadar geldiyse ama yani kırk yılda bir yaptıktan sonra ne fayda? Hadi bakalım nereye gidiyor bu işin sonu. otuz beş liradayız. elli x. bin yedi yüz elli. Son spin bu arada, uzatmazsa şayet. Burada kaç geldi? yüz x geldi bak. Bu daha bomba. kırk lirayla başladık zaten direkt. Tamam, bu işin fişini çekmiş abi Bedirhan burada. Bir yüz x daha. Oo tamam tamam, hazır bile. Hazır hazır hazır. sekiz bin üç yüz yirmi lira, tebrik ettim Bedirhan Tanış arkadaşımıza. Daha da güzel kazançları olması dileğiyle geçtim sıradaki oyunumuza. Bakalım sıradaki oyunu tahmin edebilecek misiniz? Yazın la yorumlar kısmına. Hangi oyun bizleri bekliyor? Hadi bakayım. <laughs> Tahmin edilemeyecek bir oyundu bence. Barn Festival'ı kimse tahmin edemezdi abi. Hangi oyun? Bak şöyle yapalım peki. Sıradaki oyun tahmin edilebilir bir oyun. Sıradaki oyunu yazın la. Valla sıradaki oyunu tahminlere yazın. Bu tahmin edilebilir bir oyun. Bakalım kim bilecek. Ama izledikten sonra da yazarsınız ki öyle, öyle hile hurdaya karışan kesin olacaktır abi. <laughs> Bu benim aklıma gelmedi en başta. O sürekli bir ekleyecek. Keşke bir değil de birazcık daha yüksek bir rakam olaydı iyiydi. Bu arada Jack Shoparov arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Shoparov. Jack Shoparov.
Ne kadar devam ettirecek bilmiyorum da bir bir eklemesi çok kötü ya. Bir tane collect mollect gelirse belki o zaman iş yapar ama böyle bir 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 çok zor. Sol tarafı da açmak lazım bu arada. Collect de altı collect mi? Ha, bu işleri birazcık değiştirir işte babacım. Bu işleri birazcık değiştirir. Çek babacım kolyeyi. Oh yarasın. Kaç x? altı yüz yirmi bir x. iki bin x'i geçer burası ya.
Şu sarımsağı, zeytinyağı falan pişmanla fırına atıp böyle bir sos yapıyorlar, onu da ekmeğe sürüyorlar ya. Ulan o nedir öyle be? Harbi o nedir öyle be? Ağzım sulandı, canım çekti niyeyse. Vallahi canım çekti. Vallahi canım çekti. O olsa da yesek bol sarımsaklı, zeytinyağlı, şöyle kızarmış ekmeğin üzerine şık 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 bir süreceksin abi onu. Üzerine birazcık bir şeyler dağıtabilirsin. Ondan sonra limonlu limonlu sıktıktan sonra zehrini de alacaksın. Yeme de yanında yat bir daha. Tebrik ediyorum Jack Shoparov arkadaşımız da. Uzun bir oyun oldu. Ee, üç bin sekiz yüz otuz yedi X ile beraber valla altı liraya yirmi üç bin liralık harika bir kazanç diyelim. Daha da güzel kazançlar olur umarım. Ee, bir sonraki oyununu hiç çekmeyeceğim. Bir sonraki oyunu kimse bilemesin abi. <laughs> Çünkü bayağı uzun olacak yoksa. <laughs> Bu nasıl bir fake'tir ha? Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, videolara beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.